Merhaba arkadaşlar, ben Burak Uzun. Bugün size manual nasıl yapılır, bu hareketin püf noktalarından bahsedeceğim. Teorik olarak geçelim. Manual, e, pedal çevirmeden ön kaldırarak gitme hareketine verilen isimdir. E, bunun şimdi tekniğinden size bahsedeyim. Bacaklarınızı ve kollarınızı kırarak arkaya yatacaksınız ve önü dolayısıyla çekmiş olacaksınız. Bu şekilde de gelecek. Ama e, burada önü çekme miktarınız çok önemli. Fazla çekerseniz arkaya düşerseniz, az çekerseniz ön kalkmaz. Hani bunun ayarını biraz çalışarak tutturacaksınız. Göstereyim nasıl olduğunu. Şu an çok çok az çektim. Hani fazla çekersek ne olur göstereyim. Onu da, onu da görün. Böyle saçma bir şekilde düşersiniz. Ee, tabii bu bunu önlemenin bir yolu var. Arka fren. Tam arkaya düşeceğiniz zaman arka freni sıkarsanız bisiklet ön tekeri yere iner, düşmemiş olursunuz. Ee, şimdi bu hareketi nasıl çalışacağız, kendimizi nasıl geliştireceğiz ondan bahsedeyim. Ben kendi çalışma yöntemimden bahsedeyim size. Eskiden ben e, manual'ı geliştirmek için kendime sınırlar koyuyordum. E, belli bir hızla az önceki söylediğim tekniği uygulayarak o mesafeyi ön kaldırarak geçmeye çalışıyordum. Ya bu ilk başta üç metre olabilir. Bir hafta sonra belki on metre olacak. Şimdi önü kaldırdık, gidiyoruz. Artık belli bir aşamaya kaydettik. Hani böyle beş metre falan gidebiliyoruz. Bunun devamlarını nasıl sağlayacağız? Arkadaşlar önü çekiyoruz böyle giderken. Eğer ön teker aşağı iniyorsa bacağımızı uzatarak ağırlık merkezini arkaya taşıyoruz. Yani bisikletin önü kalkıyor. Ama bisiklet bize doğru geliyorsa, yani ağırlık merkezi arkaya doğru kayıyorsa bacaklarımızı kırıyoruz ki öne taşıyalım. Bu şekilde e, bisikletin devamlılığını sağlayalım. E, bu da püf noktasıdır. Dönüşler ve denge tamamen diz, kap diz kapaklarında bitiyor. Ve arkadaşlar bu hareketin en zor yapılma şekli yavaş giderken yapmaktır. Çünkü yavaşken hızlı dengeyi sağlamak daha zordur. Bundan dolayı çok daha fazla bacaklarınızı uzatmanız ya da kısmanız gerekir. Bundan dolayı az önce de önerdiğim gibi birazcık hızlı denemenize fayda var. Ee, bu hareket çok fazla pratiğe dayalı, her hareket gibi. Ee, yani sıkmadan, usanmadan çalışmanız gerekiyor. Benim Bu hareketi cidden bıkmadan usanmadan çalışıyor olmanız gerekiyor. Ben bu hareketi çalışırken bel ağrısına ölüyordum açıkçası. Hani o raddeye kadar gelebilirsiniz. Sakın şaşırmayın. Ee, yaklaşık birkaç ayımı da almıştı. Bunları belirteyim. Çalıştıkça yapabileceğiniz bir hareket arkadaşlar. Arkadaşlar e, manual kabaca bu şekilde. Ben teorik olarak ve uygulama olarak size göstermeye çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. E, bir sonraki tutorial how to videosunda, nasıl yapılır videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.